Herkese merhabalar dostlarım. Videoma hoş geldiniz. Takipçimle 1 vs 1 serisinin yeni videosuyla sizlerleyim. Evet, bugün karşımdaki oyuncu RX kardeşim. İsmi Sultan. Bayağıdır takipçim. Ona söz vermiştim seninle çekeceğim diye. Selamünaleyküm YouTube. Aleyküm selam kankam. Hadi bakalım. Başladık şimdi. Sadece B oynuyoruz arkadaşlar. Yani A long tarafı yasak. Ya B long'tan gelecek ya da mid'den gelecek. Ben de aynı şekil T'ye geçtiğimde öyle yapacağım. Ah B demiş. Şimdi silah olarak uzun neyse şunu çekeyim önce. Çok fazla haksızlık olmasın. O da bunu çekebiliyor şu an büyük ihtimal. AK çekersem birazcık haksızlık olur diye düşündüm. Aslında haksızlık değil. Hani ben öldürdüğüm için çekebilirim ama olsun. Sonuçta takipçimizle oynuyoruz yani. Tamam, mid'den geliyor. Burası aslında çok iyi. Ama şuradan da gelebilir. Bilemiyorum, bakalım. Şu ortadan gelirse bir anda vurur yani beni. Aga. İkimiz de vuramadık yalnız. Ben orada sesi yüksek açsaydım ilk şeye ateş etmeye basamadım kanka. Sesi ilk şey yapsaydım alamadım bombayı kurarken, ses kısık yani. Hatta sesimi açayım şimdi biraz. Aynen, şimdi duyarım mesela. Az önce duyamadım. O da silah çekmiştir diye düşünerek bir AK çektim artık. Hadi bakalım. Bu arada Sultan kardeşim yani bayağıdır, yani ilk yayınlarımdan beri geliyor. Destekleri için ona çok teşekkür ederim. Bu videodan da onu söylemiş olayım. Çok sağ ol kardeşim benim. Kaçta bitiyor Osman abi? Aslında söylemiştim ama unutmuş herhalde. Toplam 8'de bitiyor. Şöyle yazayım da. 8. A8 yazdım yanlışlıkla. Ha, zıpladım ya. Eğimim uçtu böyle bir havaya. Güzel. 2-1 durum. Şimdi Avuk'la aslında orada var ya, sadece long beklesem vururum yani. Öyle düşünüyorum, bakalım.
Bu arada arkadaşlar neden onunla oynuyorsun da bizde oynamıyorsun falan diye düşünmeyin. Sultan'a söz vermiştim ben o yüzden. Yine HK almış bu arada. Niye geliyorsun? Git bombanı kursana, ben sana gelmek zorunda kalayım. AK aldım. B-Long gelirse bu sefer bir flash atayım bakalım. Flash'ta kör edebilirsem vurmaya çalışayım. Durum 3-1 şu an. Aynen. Buradan gelmiyor mu ya? Bomba sesi geldi ama ha tamam. Tarıyor beni. Güzel kankam. Ne var? SG almış. Şu an durum 4-1. Bakalım ilerleyişe göre. Ben <laughs> Sultan'ın biraz heyecan yaptığını düşünüyorum. Bilmiyorum ama çok sessiz, sakin bir kardeşimiz. Ne bileyim çok garip ya. <laughs> Kankam benim. Bomba gitmesi lazımdı ama gitmemiş. Ben kör oldum. Sıkıntı yok. Durum 5-1 oldu. Sultan kankam. Orada hani sonradan gördüm ama ilk başta sıksaydı beni vururdu. O da sanırım beni biraz geç gördü. Dur bakalım. Şununla bir kafa atmamız yok mu ya? Atamam da. Sadece kafa atmayı deneyeceğim. Evet, nasıl kör olunur?
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized,
Oo, AWP almış o da.
I'm breathing in. Hold tight, hold tight,
Bir tane vurdu bana. Ben de ona body attım.
collide. Hold tight, hold tight, hold tight.
Şimdi abi şimdi kesinlikle hani Sultan... Aa, vallahi yanlışlıkla aldım ya. Kesinlikle şu an Sultan avantajlı. Çünkü az önce bendim o avantajlı. Ben tutuyordum sadece. Bekliyordum yani. Şimdi de o avantajlı. Bakalım çevirebilecek mi? Çevirir ya. 5-2'de bir şey yok. O mide bir bomba attı. Ay.
Kankam uçuyorum bu arada. Bir şey oldu. Ping mi girdi ne olduysa. Az bir şey bekleyerek oynayacağım. Yavaş oynayacağım. Çıkmasını bekleyeceğim bakalım arkadaşlar. Vurabileceğiz mi TRG ile ya? Az önce vuramadım ama şimdi vurmak istiyorum. Bu arada TRG ile dürbünlüyken daha hızlı yürüyor. AWP aldım sanabilir. Kafasının üstüne attım ya. Neyse zoom tutmuş olmayalım. Şöyle bir girelim yavaş yavaş. Ha uyanık. Oraya tünelden oraya dolanmış. Tünele gitmiş, tünelden sağ tarafa dolanmış. Güzel. 8'de bitiyor bu arada. Söylemiştim herhalde. 6-3 durum. Buradan bir bakacağım, bu sefer gösterirse spreyle düşürmeye çalışacağım. Yine mide bir attı flash. Midi bombaladı, mantıklı. Yine aynı yerde bekliyor sanırım. Ya aynı yerde olmasa da işte oralarda bir yerde bekliyor. Ben de kolsuzum bu arada. Vuramıyordum. Ha benim AK. Bende de var da bu. Kullanmayı unutuyorum ya. En son yeşil yapmıştık hepsini. Remix falan da yeşil ya. Abi ilk oyunum giriyorum. Ha. Sağlık olsun kanka. Olsun ya. Eli soğukmuş o yüzden. Sıkıntı yok. Bakalım bu sefer nereye pustu. Böyle saçma bir dönüş yok bu arada. Siz bana bakmayın kanka. Siz daha iyi oynadığınızı biliyorum. Son bir el kesebilir miyiz acaba? Sultan.
<laughs> Kankam çok flash'a kör oldun. Lol yazmış. Flash'a kör oldun ama 8'e 3 yani. Güzel kankam. Eline koluna sağlık. Biraz ben şanslıydım. Biraz da senin hani ilk oyunun olduğu için elin ısınmamıştı. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, 1-1 vs 1 video <laughs> 1-1 vs 1 videosunun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizler de Discord sunucumuza gelerek 1 vs 1 videolarında veyahut da farklı jailbreak videolarında falan yer alabilirsiniz. Arkadaşlar 1200 aboneyi geçtik. Benden desteklerini esirgemeyen herkese çok teşekkür ederim. Destek için de videoya like atıp, yorum atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.